Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chicken Gun oynuyoruz. Bugün biraz deliyim de. Çünkü geçen bin dokuz yüz elli altı ile bir on yok. iki yüz elliye yem kaybetmiştik. Onun için deliyim. Hadi o zaman başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Savaşın lan. Nereye kaçın lan? Patlatalım da. <gasps> Boşuna patlattık. Ölmüyor. Oğlum ölmüyor. Baga girmiş şöyle. Şuradan çıkacak. Evet, iyi. Devam edelim. Abo öldür. <gasps> Lan kaç metre adam? Öl lan. Adam bir kere vurabildi. <laughs> Bu arada beyaz mı yakışıyor? Ben siyah yaptım da. Oğlum git. Patlamıyor. O yirmi çok kötü vuruyor. Silah. yirmi vuruyor, yirmi. Ondan en kötü silah ondan daha fazla vuruyor. Öl lan. Yani patlat. Tam öldürdü onlar. Ananı ne biçim silah? Napo. Apo. Sonra Türkiye'de olan Apo. Hele sen mi gel gel. Onun bende ikilisi vardı da. Ama ne biçim silah?
Hmm, gel lan. Oğlum bizimki vuruyormuş. Bizimkiler vuruyormuş. Hop be, sonunda öldü. Bu arabada doğuyor. O zaman orada kalsın. <laughs> Orada doğacak. Aga be. E aga. E yok. Hı hı. Şerefsiz. Kaçma lan. Şerefsiz, ne kaçıyor? Öldüremiyor bana. Bana vuramıyor. Eşyollar. Hii, ben bunu nasıl vurayım lan? Lan bak herif. Neyse ikimiz öldük. Hadi devam devam. Dur T V man. Ben halledeyim bunları. Bana keskin nişancı derlerdi eskiden. Keskinci abi. Hı. Nasıl jetpack buldu adam ya? Aa, ne oldu lan? Ne oluyor?